Arkadaşlar hoş geldiniz. Muhtemelen bu fnaf in Real Time'ın son bölümü olacak. Bütün son içerikleri de halledip burada son vermek istiyorum bunun serisine. Oyunu aslında bitirdik. Meydan okumalar var. Bunlar bir challenge. Bunlar biraz meydan okumalar, challenge'lar. dört tane var ve hepsi üç dakika, kısa kısa. O yüzden bu video facecam kurmak istemedim. Niyeyse öylesi daha iyi olurmuş gibi geldi. Umarım yanlış düşünmüyorumdur. Neyse uzatmıyorum. Meydan okuma birden başlıyorum. Oyun bize meydan okumaları yapmamızı istiyor şu an. Sol altta meydan okumaları tamamla diyor ve buralarda kilitli, ara sahnelerde kilitli içerikler var. Bunları merak ediyorum çok. Yani hızlı hızlı geçeceğim her şeyi. Meydan okuma bir. Bu gece sadece Bonnie ve Chica aktifmiş. Zorluk orta diyor. Muhtemelen kolayca halledeceğiz. Aha. Evet. Meydan okuma bir.
Oh, is this thing on? Man, they don't make these flip phones easy to navigate. Hey, hey, uh, so I'm calling just to let you know that the old job I did, like, uh, I think almost a year ago now, I noticed that your animatronics seem to have this thing where they walk around. Yeah, like, that's really not normal. Like, I think the other places like Chuck E. Cheese and In and Go Karts that I've been a technician at don't really have those same problems. I mean, get this, I was in the backstage, right? Even after giving them all the proper servo upgrades or whatever, the noise. Oh my gosh, the noise.
Ay çok hızlı bitiyor.
They need to get oiled up or something. Chica needs a serious bath in W D forty. Not to mention that, they also smell terrible. I, I don't know how to tell you this, they smell like crap. But I mean, I can't really fix that. I've tried. Okay, so just want to let you know that uh, they're lurking, they're stalking, when you least expect it. Good luck.
Altyazı yoktu. Adam da anlamadım dediğini. Ve bu gecenin üç dakika süreceğini unutmuşum bir an. Diyorum şarj ne kadar hızlı bitiyor. Acaba ne dedi ya telefondaki eleman? Saat üç. Meydan okuma. Neyin meydan okuması ki bu? Yok. Sağda yok, solda yok. Hmm. Neredesiniz dayı? Saat dört. Çok kolay. Tamam. Saat beş. Bak şu an sağda. Hop. Nereden bildim? Ya bunlar yalandan ara sahne sunmak için ekstra içerik mi? Oyunun süresini uzatmak için falan mı? Yoksa bir esprisi var mı gerçekten, anlamadım.
Evet, çok kolaydı. Olsun, tatlı içerikler olmuş, ekstra içerikler. Ve bir ara sahne falan girmedi. O zaman çok hızlı bir şekilde ikinci meydan okumayı yapacağım. Bu meydan okumada da yalnızca Bonnie ve Bonnie nereden çıktı? Freddy ve Foxy var. Ha, yoksa şu ilk ikisi bir alıştırma. Bu ikisi asıl challenge mı?
Allah Allah.
Ha, bana bunu mu söylüyorsun yoksa? Evet, challenge iki.
All right, what's up, man? They told me to call you at the you had to, they said you had to deal with Foxy and Freddy. I don't know why they wanted me to call you. I haven't even been here that long, but it's like, sure, okay, I can do it. Uh, Chica and Bonnie, I can do Chica and Bonnie, but Foxy and what? Why is he a pirate? I never understood that. Nobody else is a pirate. He doesn't even have an instrument. No wonder he's roped off and all broken. I was really hoping he got replaced by a different animatronic, like a new character, like a, I don't know, Freddy's brother or something that could add a lot of uh, family tension to the group. Anyway, I think both these guys broke along the way because Foxy's like completely unpredictable and Freddy decides to move at the worst possible times. Freddy, he should have a brother. I have to tell management about my new idea. Hold on. All right, I, I wish you luck. Bye. How do I...
Şu an çok gerici. Bu arada bu telefon görüşmelerini meydan okumalarda çevirmeyeceğim. Çünkü orijinal Ados diğer geceleri seslendiren elemandan farklı biri seslendiriyor. Ben hepsini aynı sesle seslendirirsem ruhu bozar gibi bir şeye kapıldım açıkçası. Nerede bu ya? Neredesin dostum sen? Sen oradasın. Tamam, kapıyı açıyorum o zaman. Oo, şarjım bitiyor. Neredesin dayı? Oradasın. Saat beş. Allah belanı versin. Niye, ne oldu? Niye yapamadım bunu ya?
Ananı.
Fail olduk. Ben konuşurken o ara Freddy'yi kaçırdım takip etmeyi. Kapıları da çok uzun süre kapalı tuttum, ondan patladık ya. Sen buradasın. Kapıyı kapatıyorum üstüne birazcık. Biraz ama. Tamam, gidiyorsun.
Oğlum kapı kapalı lan. Gitmek zorundasın. Nereye?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Ben anlamadım bunu ya.
Ya böyle bir şey olamaz abi.
Abi kapı kapalıydı. Sağda adı eleman. Kapı kapalı. Sonra güldü, harekete geçti yani. Zaten başka bir yere ilerliyor olman gerekiyor senin oyundan. Hani buradan buraya gidiyorsun diye kapıyı açtım ben. Nasıl içeri girdin ya? Dostum hiç mantıklı değilsiniz. dört A'dan geliyor. Kapını kapattım dostum. Sen orada kal. Açmam ki o kapıyı. Tamam. Gidiyor. Şu an gidiyor. Gittiğini gördüm bak. Şu an beni kandıramaz kimse. Artık gittiğini biliyorum. bir B'desin. Saat üç olmalı. Şu an saat üç olmalı. Evet. Çok iyi.
Sen kahin misin?
Tamam, hesabım tuttu ona göre. Nerede benim dostum? Benim dostum mutfakta. Mutfak ne alaka ya? Tuvalette. Nereye dostum benim? Buradasın. Freddy'yi takip etmek çok önemli bu oyunda. Şimdi nereye gidiyorsun? Ya dört A ya iki A. Buradan bir yere gideceğim. Başka bir yere gitme şansın yok. Hmm, dört A'da. Tamam. Bak şu an bir kez daha gülecek. Evet, kapıya uğruyor ilk. Ve elektriğim bitti yine. Hayır, altı ol, altı ol, altı ol, altı ol. Amin, amin, amin. Yes! Çözdüm, çözdüm. Bu oyunun mekaniklerini çözdüm arkadaşlar. Bu oyunun kitabını yazdım. Gece altı mı açıldı? <gasps> Su içtim de biraz.
Oh, çok şükür yarabbim.
Nasıl ya? Gece altı açıldı diyor. Bu esahlı mı? Esahlı mı konuşuyor arkadaşlar?
Harbi mi diyorsun?
Ben gece beşi geçene kadar götümden ter aktı. Bir de altıncı gecem var bu oyunda. Aa. O zaman bunlar da açılacak.
Allah Allah.
Uyumsuzlar Gecesi. Abi. Bu oyunda bir bölümümüz daha var. Bu oyun bitmiyor dostum. Bu oyun bitmiyor. Neyse, meydan okuma üçte devam ediyorum. Bu, bu bölüm meydan okumaları hızlı hızlı e, bitiriyoruz. Çünkü toplamamız... Oh, hayır. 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 Çok gerici. Hayır, yapma bunu. Ne oluyor? Abi korkarım ya. Bu niye böyle?
Sol sağ sol sol. Abi dikkat dağıtmak için yaptınız değil mi bunu lan? Ben yer miyim lan bu numaraları he? Sizce ben bu numaraları yer miyim? Bu bölüme tek atmazsam. Ben de bu bölüme tek atmazsam hadi bakayım.
Evinde a**ına koymazsan.
Sanki bu videonun hakkı da facecam'liymiş gibi. Ama ben facecam açmayarak bir hata etmişim gibi geldi ama. Bu hatayı bir daha yapmayacağım. Git. Oh shit. Oo, oğlum hiç görmedim de kamerada seni ha. Tamam. Gitti Freddy de. Bak gitmiş gerçekten. Freddy'yi çözdüğümü söylemiştim. Gitti de nereye gitti o da var. Freddy burada. Bu amına koduğum bu. Ay pardon arkadaşlar, küfür ettim, çok özür diliyorum.
Yok burada çocuk izliyor.
Beni geriyor ama şu an bu ambiyans. Fakat geçtik galiba gece. Evet. Kolaydı. Çünkü oyunu çözdüm. Bu oyunun var ya ustası oldum ya. Bir haftadır sadece bu oyunu oynayıp bu oyunun videosunu üretiyorum, içeriğini. Uf, bin dolarım oldu. Şimdi bakın şimdi. Bu bin doları ne yapacağım? Bu bin doları ne yapacağım acaba? Bu bin doların beş yüz dolarıyla buraya alacağım. Buradaki resmi alacağım. Mini game bir. What the fuck? Sonra bir de safe room'u alacağım, güvenli odayı. Evet. Bu ne?
Bu ne?
Korkunç bir şey. Bu ne? Hiç, hiç orada olmak istemiyorum şu anda. Ee, ben resimlerin hepsini topladım ama bir şey olmadı sanki. Giriş. Burası için de mi beş yüz dolar istiyorsun hocam ya? Kapılara erişim mi? Allah Allah. Tamam, son meydan okumamızı yapalım da o beş yüz dolar vermiyordu ki. Aa bakın, topladığımız resimler buraya geliyormuş meğerse. Bu kadar mıydı? Bunun için miydi? Evet, hala ara sahneler kilitli. Aa, aa, ara sahne satın alabiliyoruz. Vay, nasıl ya? Alacağız alacağız hepsini arkadaşlar. Siz dert etmeyin, tasa etmeyin.
Dert etmeyin, tasa etmeyin amına.
Güç dalgası. Alo.
Yapma. Oğlum kamera yok.
Hey, what is going on, idiots? This is Hate Bit Ryan here, and welcome to another video of mine.
Idiot.
Yeah, that's right. As you guys know from my previous vlog videos, which you've definitely been watching, right? I'm calling all of the local restaurants that have terrible and absolutely abysmal lack of regard for basic human needs and sanitation and writing them all one-star reviews on the K C Utah paper.
Ben oyunun mekaniklerini çözdüm.
It's not like anyone reads it, but still. As a previous avid customer, I would say that I am terribly upset at how this place is ran. I expect a full refund, no, two refunds for this performance. The cameras are buggy, the animatronics are totally broken. They don't even move at all. They're just dead.
Aa!
You call this a
Aa! Dayı bir şey diyeceğim. Kamera yok. Ne yapabilirim? Kamera yok. Bu bir şaka mı?
Şaka mı?
Kamera yok. Kamerasız ben ne yapabilirim? Bana bir söyleyin. Hayır.
The cameras are buggy, the animatronics are totally broken.
Ben yanlış bir şey yaptım.
They don't even move at all. They're just dead. You call this a stage show? More like a lame show. <laughs> uh, yeah. Uh... <clears throat> Anyway, that's all I have to say about Tyke and Sons. This is not the number for Tyke and Sons.
Ayvayı yedik. Bu video bayağı uzun olacak galiba ya. Anladığım kadarıyla anlamadım hiçbir şey. <laughs> Bu ne? Tamam. Aa! Uf, niye ya? Niye ya? Bu tip ne lan? Bakın. Arkadaşlar çözdüm. Çözdüm. Taktiği veriyorum. Freddy kapı arkasına geldiğinde sesi stereo geliyor. Normalde mono geliyor yani iki taraftan da, ama kapının arkasındaysa hangi kapının arkasında olduğuna göre o taraftan sadece ses geliyor. Yani yalnızca sol veya sağdan tek bir gün. Bakın şu an iki taraftan da geliyor. Mesela soldan gelirse sol kapıyı, sağdan gelirse sağ kapıyı kapatacağım. Durun ya, kafanız karıştı. Ben uygulamanı anlatacağım birazdan size. Işık kullanmayacağım. Kapıları zaten görüyorum. Gözleri gözüküyor kapıya geldiklerinde. Foxy ile Freddy'yi de sesten anlayabiliyorum. Ben şimdi size anlatmak istediğimi anlatacağım. Freddy gelsin. Bak sola geldik. Kapadım kapıyı. Bir kez daha görecek hemen ardından. Gördün mü? Soldaydı. Kapıya hamle yaptı. Oo, sağdaymış. Git.
Bak hala kapı arkasında değil mesela. Oğlum yoksa öleceğim mi lan? Öleceğim mi? Çok gülüyor. Hadi. Öleceğim galiba. Ama ölmüyorum. E hadi daha. Bakın sağda şu an kapıyı kapattım. Bir kez daha gülecek hemen. Tamam. Oğlum oyunu çözmüşüm lan. Ben bu oyunu master'ıyım ha. Bu oyunu yirmi yirmi modunu geçsem oy, bitiririm. Bir şey diyeyim mi? İki kapıyı da kapatsam bu geceyi her türlü geçerim. Çok iyi enerji tasarrufu yaptım çünkü. Ama yine de öyle şeyler yapmasam mı ya? Bak sağda kapıyı kapattım. Şu an gitti. Oğlum ben neyim ya? Allah Allah. Neyim lan böyle? Bak. Oğlum. Ha oğlum. Bu oyunun kitabını yazmışım ya. FNAF in real time. Ben de gizli developer falan mıyım oyunun ko- <sighs> Şimdi dostum meydan okumalar bitti. Ne olacak? Hayır, dördüncü gece oynama, gerizekalı mısın? Yanlışlıkla açtım. Evet, meydan okumaları tamamladım. Altıncı gece. Evet, şu an bir tek tamamladım. Ay konuşamıyorum. Tamamlamadığımız altıncı gece kaldı. Ve minimap'te de satın alabileceğimiz tek yer şu an gördüğüm kadarıyla giriş kapısı. Buraya da aldığımız takdirde ara sahneleri alabileceğiz diye düşünüyorum. Bu arada bir şey denemek istiyorum. Bu geceleri tekrar tekrar oynadığımızda tekrar tekrar para veriyor mu? Evet. Tekrar bitirdim denemek için meydan okumayı ve yine para vermedi. E peki usta, şöyle bir şey diyeceğim. Buna nasıl para kazanacağız biz? Ara sahneyi almaya para olmuyor oğlum. Bakın arkadaşlar, şimdi şu an bütün geceleri bitirdim. Bir tek altıncı geceyi bitirmedim. altıncı geceyi bitirince elimde yedi yüz elli dolar para olacak. E beş yüzü giriş kapısına gitti. Para kazanabileceğim başka bir kaynak kalmadı oyunda. Ben nasıl bu ikisini alacağım? Yoksa iki yüz elli dolar verince ikisini bir mi alıyor? Oyuna mı? Hayır. Dolandırıldım. Neyse, bu ikisini tek aynı anda oynatmak istiyorum. O yüzden bunu açana kadar bunu oynatmayacağım. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki bölüm altıncı gecede bitirip artık ekstra bir içerik daha oyunda yoksa In Real Time serisini sonlandırmak istiyorum. Bu bölümde biraz daha uzun oldu zaten, uzun video isteyenler var yorumlarda. Biraz umarım beklentinizi karşılamıştır bu video. Uzun olacak. Buraya kadar izlediğiniz için de teşekkür ederim. Dediğim gibi korku oyunu içeriklerini, FNAF içeriklerini beğeniyorsanız, benden izlemeyi istiyorsanız veya benden ne tür içerikler istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın efendim.